Evet, şimdi başka bir örneğe geçtiğimizde arkadaşlar uzunluk kısalıkla ilgili bir örnek verelim. Burada boyların uzunluğundan bahsederken tall kullanıyoruz. Kısalıkta short. Ali is taller than Mehmet. Ali Mehmet'ten daha uzundur. Bakın şimdi bu cümlede Ali ile Mehmet kıyaslanıyor, iki kişi. Bunlar ne açıdan kıyaslanıyor? Boylarının uzunluğu açısından, uzunluk ve kısalık açısından kıyaslanıyor. Benim buradaki sıfatım tall. Sonuna er ekledik. Neden? Tek heceli olduğu için. Tall, taller. Burada çift L var. Çift L getir, yani ikinci L'yi biz ekledik diye bir şey yok. Kelimenin kendisi öyle, sıfatın kendisi öyle. Diğerlerinden farklı çünkü. Ali is taller than Mehmet. Ali Mehmet'te göre daha uzundur. Ali Mehmet'e göre daha uzunsa Mehmet de Ali'ye göre ya da Ali'den daha kısadır. Bu durumda onun örneğini de şöyle yazalım. Mehmet is shorter than Ali. Diğer kişi kimdi? Ali'ydi. Mehmet is shorter than Ali. Burada short tek heceli bir sıfat. Kısa anlamına geliyor. Short. Tek heceli olduğu için sonuna er takısı eklenmelidir arkadaşlar. Kişilerden birincisi Mehmet, ikincisi Ali'ydi. Mehmet Ali'den daha kısadır. Tek heceli sıfatları genel anlamda kıyaslarken bu şekilde kıyaslıyoruz. Tek heceli sıfatlarla comparative adjectives kalıbını, daha doğrusu konusunu bu şekilde anlatabiliyoruz. Şimdi çok heceli sıfatlara geçmek istiyorum. Çok heceli sıfatların kuralları biraz daha farklı bundan ama o da basit. Şimdi arkadaşlar çok tek heceli sıfatlarda sıfatın sonuna er getiriyorduk. Evet, bunu öğrendik. Çok heceli sıfatlarda sıfat zaten uzun, birden fazla hecesi var. Çok heceli olduğu için bir hecede biz katmıyoruz, daha da uzatmıyoruz sıfatı. Onun için sıfatın önüne başka bir kelime getiriyoruz. Yani uzun olan sıfatı daha da uzatmıyoruz. Önüne başka bir kelime getiriyoruz. Uzun sıfatların kuralı bu. Peki o kelime nedir? More. More karşılaştırma sıfatlarında cümleye daha anlamı katacak. Tek hecelilerde cümleye daha anlamı katan şey neydi? Er'di. Evet. Than her iki durumda da var.
E göre ya da than'dan anlamı veriyordu. Peki başlayabiliriz. This book is more interesting than that book. Burada benim kullandığım sıfatım interesting, ilginç anlamına geliyor. Bu sıfat interesting, birden fazla hecesi var. Interesting diye bir şey yapamam arkadaşlar. Daha da uzatamıyorum. Dolayısıyla bu cümleye er anlamı vermesi için more kelimesini kullanıyoruz. Kelimenin başında. Ama buna ekli değil, farklı bir kelime olarak düşünüyorsunuz. Cümleyi Türkçe'ye çevirdiğimizde de bu kitap şu kitaptan daha ilginçtir. Bu kitap şu kitaba göre daha ilginçtir. Bu kitapla şu kitap karşılaştırılıyor. Kitapların adını da yazabilirsiniz. Diyelim ki Çalı Kuşu Yaban dedik. Çalı Kuşu Yaban'dan daha ilginçtir şeklinde cümleyi kurmuş olduk. Birinci varlık, bu ikinci varlık, bu kıyaslama yaparken kullandığımız sözcük, bu da cümleye er anlamı veren ektir diyebiliriz. Devam edeceğim çok heceli sıfatlara örneklerle. Şöyle yazalım. The blue skirt is more expensive than the red skirt. Bu cümlede mavi etek kırmızı etekten daha pahalıdır. İki etek karşılaştırılıyor. Birincisi mavi etek, ikincisi de kırmızı etek. Mavi etekle kırmızı etek pahalı ucuz olması açısından karşılaştırılıyorlar. Pahalı kelimesi burada expensive, daha doğrusu sıfatı expensive, birden fazla hecesi var. Birden fazla hecesi olduğu için burada more kullanmak durumundayım. Ve iki varlığı da cümlenin içerisine yazdığım için, ikisini de kullandığım için mutlaka than de kullanıyorum. O da e göre ve than anlamını verdi. Mavi etek kırmızı etekten daha pahalıdır anlamını kazandık. Cümleyi tersten yazmak istediğimizde yani kırmızı etek mavi etekten daha ucuz olur değil mi arkadaşlar? Mavi etek daha pahalıysa kırmızı etek de daha ucuzdur. Peki bunu nasıl yazarız? Kırmızı etekle cümleye başlamam lazım. Çünkü çevirirken ilk onu söylüyorum. Red skirt is. Kırmızı etek daha ucuzdur. Ucuz sıfatı cheap. Tek heceli bir sıfattır.
Tek heceli bir sıfat olduğu için tek heceli sıfatlarda ne yapıyorduk? Sonuna er takısı getiriyorduk. Cheaper yapacağım. Ve buna daha anlamı verecek. Cheap ucuz, cheaper daha ucuz. The red skirt is cheaper than the blue skirt. Evet. Kırmızı etek mavi etekten daha ucuzdur. Bu şekilde kıyaslama yapmış olduk. Okay. Boxing is more dangerous than football. Bu cümlede de iki tane sporu karşılaştırdık. Boks ve futbol. Boks futboldan daha tehlikelidir dedim. Boks futboldan daha tehlikelidir. Kıyasladığım sözcüklerden birincisini cümlenin başına, ikincisini de cümlenin sonuna yazdım arkadaşlar. Bunları ne açıdan kıyaslıyorum bu sporları? Tehlikeli ya da güvenli olmaları açısından kıyaslıyorum. Buradaki sıfatım dangerous. Tehlikeli, dangerous. Birden fazla hecesi var. Birden fazla hecesi olduğu için başına more getirmem gerekiyor. More dangerous, daha tehlikeli. Neye göre daha tehlikeli? Futbola göre. Than burada göre. Futbola göre daha tehlikeli. Boks futbola göre daha tehlikeli ise futbol boksa göre daha güvenlidir. Daha güvenli bir spordur. Onu da yazalım. Football is safer than boxing. Şimdi burada arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum size. Safe, güvenli sıfatı. Sonunda E harfi var. Bakın sonunda E harfi olduğu için buna er takısı getirirken tekrardan bir E getirmiyorum. Tekrardan bir E yazmama gerek yok. Zaten sonunda E var. Benim tek R getirmem yeterli. Safer olarak bu şekilde yazdık. Futbol boksa göre daha güvenlidir anlamında. Şimdi bu kuralı açıklamışken bir iki kuraldan daha bahsedeyim konuyla bağlantılı olarak. Örneklerimizi kaldıralım, o kuralları anlatayım size. Yani er takıları gelirken hangi harfe göre ne şekilde kelimeyi şekillendiriyoruz ona bir bakalım. Mesela happy kelimesini, happy sıfatını düşünelim. Happy ne demek? Mutlu. Bunun sonunda Y harfi var ve Y'den önceki harf de sessiz. Bu durumda er takısı getirirken ne yapıyorum? Happy tek heceli bir sıfat. Er takısı getirirken Y'yi kelimeden kaldırıyorum.
Y'nin yerine i yazıyorum ve er'i o şekilde getiriyorum. Happier, daha mutlu anlamını verdi. Happy mutlu, happier daha mutlu. Ben senden daha mutluyum. I'm happier than you are. Ben ve sen ikimizi karşılaştırıyorum. I am happier than you are. Şimdi happy tek heceli olduğu için sonuna er takısı alır. Er olarak yazdık. Onun kuralını şimdi açıkladım size. Ben ve sen iki kişi kıyaslandı. E göre yazdık. Er de var bu cümlenin içerisinde. Happy'de de durum bu şekilde. Sonu Y ile biten. Sonu E ile bitenlerde tek R harfi getirmem yeterliydi arkadaşlar. Onu da o şekilde öğrenmiş olduk. Sonunda biraz önce söylemiştim. Madem kurallara geçtik bir kez daha onu tekrar etmiş olayım. Mesela slim, ince, zayıf demek. Zayıf, ince anlamında. Bu sıfatın son üç harfinde sessiz, sesli, sessiz harf kuralı var. Böyle olunca ne yapıyoruz? Sessiz, sesli, sessiz harf olunca son harften bir tane daha yazıyorum. Yani M harfinden bir tane daha yazıp er takısını o şekilde getiriyorum. Slimmer, daha zayıf anlamını vermiş oluyor arkadaşlar. Er takısının getirme kuralları da genel anlamda bu şekilde. Tek heceli sıfatlardan bahsettik. Çok heceli sıfatların kullanımlarından da bahsettik. Bir de kurallara uymayanlar var. Irregular adjectives diyebiliriz bunlar için. Kurallara uymayan sıfatlar. Onlardan da bahsedip bir iki tane örneklerini verip dersi bitireceğim. Şimdi genel anlamda kural neydi? Tek heceli ise sonuna er, çok heceli ise başına more getirirdim. Evet, bunu öğrendik, anladık. Ama bu kurala uymayan kelimeler de var. Mesela good. Good ne demek? İyi. Anlam olarak iyi anlamında. Ve tek heceli good. Benim normalde buna er takısı getirmem lazım değil mi? Öğrendiğimiz kurallara göre. Ama arkadaşlar bu şekilde bir kelimenin kullanımı söz konusu değil. Yani ben gooder diyemiyorum. Peki ne diyoruz? Good iyi, daha iyi anlamında ne yazıyoruz? Better. Okay. Good, iyi, better, daha iyi. She is better than her friend. O arkadaşından daha iyi. Her English is better than his English is. Onun İngilizcesi diğerinden daha iyi gibi. Yani good, gooder olarak kullanılmaz, better olarak kullanılır. Bu önemlidir. Bunu öğrenmenizi istiyorum. Bad var aynı şekilde. Bu da tek heceli. Normalde benim bunun sonuna er getirmem lazım.
Better yapmam lazım. Ama bu da arkadaşlar kurallara uymayan sıfatlardandır. Ne yapıyoruz? Bad kötü, daha kötü demek istediğimde worse kullanıyorum. Kötü, daha kötü. Okay? O ondan daha kötü. Aynen cümlelerimizi, biraz önceki cümleleri hatırlayın. Sıfatınızı, kullanmak istediğiniz sıfatı cümlenin içerisinde yazarken daha kötü anlamında kullanıyorsanız worse yazıyorsunuz. Daha iyi anlamında yazıyorsanız better yazıyorsunuz arkadaşlar. Buna bir örnek daha verebilirim. Far, uzak demek. Farther gibi bir şey olmaz. Ne yapıyorum? Farther ya da arkadaşlar further. Evet. Far uzak, farther, further daha uzak. Bunlar da kurallara uymayan sıfatlarımız. Evet arkadaşlar, comparative adjectives'te önemli olan sıfatların tek heceli, çok heceli olmasıydı. Tek heceli sıfatlarda er, çok heceli sıfatlarda da sıfatın başına more getiriyorduk. Than cümlemizin içerisinde bulunuyordu. Aynı şekilde kurallara uymayan sıfatları da şimdi sizlere anlatmış olduk. Onlarla ilgili cümle kurarken de söylediğim noktalar aklınıza gelsin. Bu şekilde örnekleri sizler de çoğaltabilirsiniz. Kendi kendinize çalışmalarda yapabilirsiniz. Dersimizin bu şekilde sonuna gelmiş olduk şimdi.